Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rust'un bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Abi inşallah ev duruyordur da. Haydi bakalım. Abi ev duruyor gibi. <clears throat> Aynen abi. Aynen ev duruyor. Haydi bakalım. Abi ee, en son ne yapmıştık? Ha, şunları koymuştuk değil mi? Abi level on dokuza varmak istiyorum. Abi şimdi ee, on dokuza varmak için en kolay ne yapabiliriz? Abi loot yapabiliriz. Maden toplayabiliriz. Abi ne yapabiliriz? Abi bu sefer istersen var ya şu Rat Town'a mı gitsek? Veyahut Military Town'a. Aslında şu Spare Tank var ya, Spare Tank. Onlar da uzak ama ya. Abi evimiz daha halen duruyor. Güzel. Abi ee, şuraya mesela duvar konuluyor mu? Abi konuluyormuş. Güzel. Güzel abi güzel. Olmazsa var ya abi. Şunları böyle örteyim. Örteyim mi abi? Örtebilirim evet. Böyle açık bırakmak istemiyorum. Ee, şimdilik abi şöyle şunu alalım. Şu airfield'a bir koşalım. Abi şunları bir daha bir deneyeyim. Bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı? <clears throat> Abi bir şey çıkmadı. Stone Hatchet çıktı hocam. Stone Hatchet senin olsun. Bir şey çıkmadı. Abi bir şey çıkmıyor ya. Abi de daha supply drop var. Aslında bir supply drop mu kullansam? Hocam az sonra bir supply drop kullanayım ben olmazsa. Heh, şöyle al abi şunları. Level kazalım. Abi gene akşam oldu ya. Niye hep akşamlara çıkıyorum ben de anlamıyorum abi. Ama en azından birkaç tane taş kırdım hocam. Level'ım neredeyse on dokuza varıyor. Aha vardı bile hocam. Abi ne açıldı? Pistol ammo, helmet, sword, jacket, binary. Abi, abi şimdi gelmişsindir. Double door. Gelmedi abi, gelmedi. Abi ben gene şöyle e, şu kulelere bir loot yapayım. Eğer güzel bir şey bulursam hocam haber ederim ben. Abi e, Airfield'e geldim ama hocam işe yaramayan şeyler veriyor. Uçak da hocam oraya e, bir airdrop yaptı. Olmazsa abi oraya doğru bir koşayım mı ya? Olabilir. Hatta var ya oraya bir şöyle ufak bir kulübe yapayım. Bir ev yapayım. Bir yatak koyayım. Abi de home çekeyim oraya. Hani hep aynı bölgede kalmayayım ya. Hep aynı bölgede kalıyorum ben şu an.
Abi şöyle aslında e, map'ın çeşitli yerlerine dediğim gibi bir yatak kuracaksın. Home çekeceksin abi. Oradan oraya, oradan oraya. Abi helikopter geliyor. Helikopter. Ama ben biraz acele edeyim. Güneş de geldi, beni gördüm hocam, indirir vallahi. Abi şuradan yiyecek alayım. Acıkmaya başladım sayılır. Abi ben şöyle koşmaya başlayayım. Epey bir yolumuz var ama hocam olsun. Abi airdrop'un etrafında tam da helikopter geziyor ya. Oğlum ne işin var orada ya? Bir git. Abi beni görürse indirir bu şimdi. Abi şöyle ağaçların arasından gideyim. Abi az kaldı ya. Abi helikopter buraya gelirse oh yerim. Abi az kaldı. Burada bir yerde olması lazım abicim. Abi helikopter de yakında. Gelmese bari hocam. Haydi abi. Abi burada taş varmış lan. Her taraf taş yığılı. Abi helikopter gelmiyor. Güzel. Abi şimdi şöyle etrafına bir bak. Abi şu mapa bir bas be abi. Oo aşağıda aşağıda tamam. Abi olmazsa eğer gebermezsem bu buraya bir yere bir yatak kurayım ben ya. Değil mi hocam? Abi gördünüz mü siz kutuyu? Drop'u? Eğer loot hocam. Ben göremedim. Karşımda olması lazım ya. Biraz daha yanaşayım. Abi abi abi. Oğlum nerede bu ya? Aha geliyor hocam, geliyor. Geldi hocam, geldi. Hocam helikopter geldi. Aha buldum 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 buldum. Abi. Abi hemen şöyle home bire bir git. Abi saklan hemen. Sonra bir daha koşar gelirim ya. Abi ölmeden şu kayıtları bir eve bırakmam lazım. <laughs> Hocam tamamdır bu iş. Abi iki tane türüt mü? Kaç tane türüt yapabiliriz abi? Oo iki tane vermiş şey güzel. Hocam iki tane auto turret yapabiliyoruz. Abi ben şunları hemen bir yerine koyayım.
Güzel oldu abi, güzel. Hocam işte bu airdroplara e, gitmen lazım. Loot yapman lazım. Tamam bak bu güzel oldu değil mi? Evet. Şimdi abi bizim ne yapmamız lazım? Bence var ya abi bu mapa şöyle biraz e, ev dağıtmam lazım. Evet, yatak dağıtmam lazım abi. Abi ben olmazsa var ya gene oraya karşıya koşayım. Oraya güzel e, yer bulayım. Bir ev yapayım. Oraya da bir home çekerim. Abi ondan kere her köşeye bir öyle bir ev yapsam e, çabucak hocam bir home çekeriz. E, loot'u toplarız yani. Bence güzel bir fikir. Abi ben olmazsa gene karşıya koşayım. Şöyle biraz odunla taş toplayayım. Ondan kere bir ev yapayım. Abi bak gene mesela yarı yoldayım. Tamam mı? Deminki loot'u alalı on dakika olmamıştır. Hemen bir e, loot daha geldi hocam. Onlara yakınlara bir ev olsaydı hemen oraya T P çıkardım. Artık koyacağız. Abi burada büyük bir kule gibi bir şey var. Fazla yanaşmayayım. Abi bir de gelmiş ki hemen şu warehouse'a da girelim. Bir şey vermiyorlar ama yolumuzun üstünde hocam. Şurada bir şey var. Hocam tavuk sesleri geliyor. Ya sabahtan beri şunları topluyorum ya. Eh. Abi neredeyse vardım. Şurada büyük bir ev gördüm abi. Şu arkada. Red Town var orada zaten. Abi gerisi pek fazla bir şey değil. Hani bunlara bir yerlere belki bir ev koyabilirim. Aynı şunun gibi hocam bak. Şöyle ufacık bir ev. Hani ona raid yapıp da ne yapsın millet? Değil mi hocam? Yoksa yaparlar mı? Abi solda da var büyük bir ev herhalde. Abi aynen. Hocam az kaldı loot'a. Abi şimdi yine güzel bir e, parçalar bulursam gene eve home T P atarım. Ondan kere e, bir daha koş gel buraya değil mi? <laughs> Abi o neydi lan? Abi evet az kaldı. Bir dakika akşam oldu lan. Nasıl bulacağım şimdi ben onu? Abi şöyle mapa bakarak gideyim ben. Şeyim de yok yanımda, ateş de yok. Abi orada bir ev var herhalde. Bakayım bir. Abi biraz daha ileri gitmem lazım.
Abi hiçbir şey görünmüyor ya. Abi burada bir yerde olması lazım işte. Hocam o loot'un üzerinde bir ufak bir kırmızı ışık mı vardı geçenleri? Herhalde öyleydi değil mi abi? Abi şurada aynen abi gördünüz mü, burada ışık var. Haydi abi oraya bir koşalım. Abi gene güzel loot verirse evet T P atayım diyeceğim ama pek o kadar da değil. Evet. Abi şunu giyebilir miyiz ya? Ha, ikisini birlikte giyebiliyoruz. Tamam. Abi ben yere bir şey mi attım o zaman şimdi? Şunu giyemiyoruz mu? Abi bu armor değil mi? Abi otuz, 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 kırk, on, yirmi beş, otuz. Aa, soğuğa karşı. Hocam soğuk değil. Tamam abi. Abi geri eve home çekmeye e, gerekmez. Ben şöyle e, şuralara bir yerlere şöyle ufaktan bir ev yapayım. Bir yatak kurayım. Değil mi abi? Ama hocam nereye yapalım? Şöyle fazla da kenara gitmeyeyim hocam. Şöyle şu tarafa doğru bir koşayım. Orada bir boş bir arazi var galiba. Aynen abi. Abi şuralar fena değil gibi ya. Şuralara bir yerlere olmazsa bir ev kurayım. Abi karşıda ev var herhalde. Şuralarda. Aynen. Fazla ilgi çekmesin. Şuraya koyayım olsun. Şu arkaya bir yere kurayım olmazsa abi. Gene fazla. Gene mapın ucuna geldik ya, neyse hocam. Fark etmez abi. Şuraya ben olmazsa abi şöyle bir ev kurmaya başlayayım. Abi şöyle. Hı, abi evet şöyle. Kapılar yok daha doğru. Evet aynen. Ee, abi ne yapalım? Önce bir istersen bir ateş yap. Demir eritiriz abi. Abi bir de totem yapmamız lazım. Şundan abi. Abi bir tane de ondan yap. Odunla kalmamış ha. Cupboard. Abi yer mi kalmadı? Abi herhalde öyle. İstersen şimdilik şunu al. Abi gene uçak mı duyuyorum?
Abi onu istersen şu köşeye mi koyalım? Koyalım bakalım. Abi şöyle. Ha. Abi yakınlara koydu gene. Hocam şunu sen bir çevir. Şunu da çevir. Taş, taş. Abi şöyle set home iki. Tamam abi. beş tane koyabiliyoruz. Abi ben ne yapayım biliyor musun? Ee, kapı yapmamız lazım da. O yüzden abi loot yapayım ben. Şu attığı loot'u alayım. Yakınlara loot attı hocam. Nereye attı ki? Aha, aha, da, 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 da. Abi o loot'u alayım ben. Eve gideyim. Kapı yapayım. Geleyim. Kapıları koyayım. Abi ondan kere tamamdır. Home'u da çektik mi hocam? Dur bakalım bir. You set two of the maximum five. Tamam. İkinci evde koyduk. Güzel. Abi o ses mazar bundan gelmiştir. Abi gene verdi. Abi şunları at, şunları at, şunu at, şunu al, şunu al, şunu al. Ne kadar yerim var daha abi. Ee, kamp ateşini at, şunu al. Abi şunu at, şunu al. Tamam. Abi ben hemen eve bir gideyim. Eve gidiyorum arkadaşlar. Abi şu karşıdakiler ne öyle ya? Abi orada büyük bir ev varmış. Abi evet, şimdi iki tane kapım vardı. İki tane bundan istiyorum abi. İki tane de kilit. Tamam abi, başka istersen şöyle iki üç tane de şundan alalım. Tamam herhalde abi ya, bu kadar. Evet. Abi şu şunları geri koysan abi şöyle. Geri koy, geri koy. Abi iki kapı iki şey tamam. Abi istersen şunu yanımda bulunsun şöyle bin tane. Abi tamam. Şimdi abi ben öbür eve bir daha bir T P atayım. Home iki herhalde. Aynen on beş saniye hocam. Süper. Abi burada kapı yok. Evet, çık, dikkatli olmam lazım. Şurada kapı hazırda bulunsun. Abi şunu da koysan. Ee, aynen. Abi şuraya da hemen koy.
Abi tamam. Güzel. Abi şeyimiz burada. Ha bir de iki tane barikat getirmiştim. İstersen abi dört tane hatta. Onları da şöyle evin etrafına koyuvereyim abi ya. Abi şöyle çık. Kapıyı da kapat. Abi nasıl yapalım? Şöyle koy abi şöyle. Köşelerine hocam şöyle. Abi biliyorum fazla bir şey değil bunlar. Ama en azından böyle hocam dursun. Abi tamamdır bu iş. Arkadaşlar ben e, yavaş yavaş bu bölümü olmazsa burada bitireyim. Abi güzel loot yaptık. Bir ikinci ev kurduk hocam. Hatta şöyle bir iki tane daha ev koymam lazım. Toplam beş tane koyabiliyoruz. Şu öbür köşelerini de koysam hocam e, hani bir airdrop geldiğinde hemen e, evden eve zıplarım. Abi uçaklarda da güzel loot çıkıyor ha. Evet. Neyse arkadaşlar ben yavaş yavaş bu bölümü burada bitireyim. Beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz thumbs down, eleştirileriniz veya önerileriniz varsa aşağı yazın, kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle.